Sağlı sağlı oyna. Takip et şunları bir. Önde kalan Bayal Katras Lucas. Tamam, dikkat et. Dikkat et.
Lucas kürünü aldım.
Tamam, dağılmadılar ona. Önüne doğru bir tor uzattım. Soldaki Rod Boy.
Bir uzaktayım bir tık.
Devam et. Devam et. Devam et.
Bir tık geri. Tamam, aldım kürünü.
Fuat geldiği gibi Fuat'a, tamam mı? Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Bak bekle. Bekle. Atmıyorum bir şey bilerek. Bekle. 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 Önüne doğru bir atak kırma verdim. Açtım. Sür. Sür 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 şimdi üstlerine. Sür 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 sür. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Yulos kaldı en arkada. Onu oynasın okçular. Önden gelen Fuat tut. Devresini verdim. Patladın öldü. Patladın öldü.
Kürünüzü aldım direkt.
Aldı mı? İşlerine doğru tor açtım kafalarına.
Aldım bir on.
Önde kalanı.
Kürünüzü bir daha aldım.
Crazy sana bir tek aldım. Hemen kafasındaki, hemen kafasındaki, hemen kafasındaki Fuat'la ekle.
Crazy'nin tekini aldım.
Bıraktın Yulos duvar dibine bak birli DB'sini verdim.
Aldım bir on.
Yulos, Yulos'ta oyna. Çok güzel.
Düşürmedik keşke.
Çok güzel. Hemen Fuat, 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 Fuat oyna.
Aldım kürünüzü.
Fuat oyna, oynatamasın. Çok güzel. İçine doğru atak kırma verdim.
Aldım bir on.
Hemen X by, X by, X by, X by, X by, hedef X by. Ölsün abi birli. Öldü. Çok güzel. Hemen en sağda birli Rod Boy. Süperini verdim. Vurdun Rod Boy öldü. Vur Rod Boy ölsün.
Lucas tekini aldım Lucas.
Aldım on. Ölmeyeceğim Lucas. Hemen hemen Crazy'yi tut.
Kürünü aldım.
Crazy'ye ben tek aldım. Önüne doğru bir tor açtım. Önüne doğru tor açtım. Yulos. Önünde bak birli DB'sini verdim. Yulos. Yulos. Ona vurun. Ona vurun, aldım onu. Korkma. CC'yi bir tur daha tuttum. Devam et. İçinlerine hemen bak birli Fuat. Malisini verdim. Arkada kalan D ile başlayan varıyor. DB'sini verdim. Yakın olana vurun. Yakın olana vurun.
Crazy'nin tekini aldım.
Vur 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 vur. Devam et. Devam et. Sür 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 sür. Diğer partiyle birleşecekler ama.
Soldan ikinci parti geldi onlara.
Diğer partiyle birleşecekler.
Aynen birleştiler şu an.
Dikkat edin. Crazy'ye tek aldım. Çok önde kalmayın.
Tek de ben aldım.
Felix'le devam edin sollu. Tamam sür. Aslan tut. Devesini verdim. Vurdun öldü. Vurdun öldü.
Bak tuttum.
Ha, bir kere elin kırılsın ya. Sür. Bayağı katlas tut. Malisini verdim. Onu da çekti.
Bak Fuat açıldı.
Fuat tut. Fuat'ı tut.
Arkadan.
Fuat. Fuat'ın tepe. Ananı satayım ya. Yok abi.
Nasıl çekti.
Yakalanmıyorlar. Tamam dön.